kırk iki yaşındayım. kırk iki yılını kaybettin. Neyi kaybetmedim? İnsanlığımı kaybetmedim. Kaybetmemeye gayret gösteriyorum. Ben bunu yaşayarak öğrendim ama yaşamadan da bunu öğrenebiliyor insan bence. Yapabiliyorlarsa, kendilerine güvenebiliyorlarsa sadece böyle bir gözlerini kapatsınlar. Sağında solunda oturduğu divan, oturduğu ev, yan taraftaki çocuklarının sesi, hanımının sesi, dışarıdan gelen çocuk sesi, korna sesi, en yakından en uzağa kadar hepsinin yok olduğunu düşünsünler. Gözlerini açtıklarında çocukları kucaklarında, cansız. Eşleri önlerinde yatıyor, cansız. Apartman yok, ev yok, perde yok, kanepe yok. Kıyafetin olmasına rağmen çırılçıplaksın. Bunu bir hayal etsinler. Sonra gözlerini açtıklarında gidip çocuklarından, sevdiklerinden başlasınlar sarılmaya ama sadece bedenlere sarılsınlar. Koltuklarına değil, televizyonlarına değil, arabalarına değil.